Herkese merhaba arkadaşlar. Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz da gözükmüyor. Ben bir üstünü açayım. Chica'ya dönerik. Chico! Avala Chico. Bonnie! Neredesin Bonnie? Bonnie, Bonnie. Bonnie. Arkadaşlar, kanalım yeni. Abone olursanız çok sevineceğim. Bir iPhone 14 Plus videosu açtım. 203 müydü? 205 miydi? Kişi izlemiş. Teşekkürler. Tabii kanalın adı Five Nights at Freddy's serisi ama iPhone 14 Plus videosu daha çok izlenmiş. Teşekkürler tekrardan. Tabii kanalın adını değiştirmeyi düşünüyorum ama değiştirmeyeceğim. FNAF'a devam. Evet, New Game diyelim. Benim oynadığım Five Nights at Freddy's 2 şu anda APK. Tabii orijinalinin APK'sı. Gerçeği paralı. Bence gerçeğine para vermektense APK indirmek daha mantıklı. APK indirmek daha mantıklı yani. Neyse, gece başladı. Lülülülülü. Eskiler, işte yeniler.
Hello? Hello, hello?
Papiş. Mangle.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Mangal diyenler de var ona. O da ayrı bir konu.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Yalnız Freddy Fazbear Pizza demiyor. Freddy Fazbear Pizza diyor, fark ediyorsanız. O da ayrı bir konu.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Yani o ayrı bir konu yani.
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Hoparlörden dolayı sesim kötü çıkmış olabilir. Kusura bakmayın.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Tabii sesimin gelmesi için biraz da bağırarak konuşuyorum. Tabii geceleri komple geçirmeyeceğim. Birinci geceyi şu an oynayacağım. İkinci geceyi başka bir videoda.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Üçüncüyü başka bir videoda.
Facial recognition, advanced mobility.
Tabii geçebilirsem.
They even let them walk around during the day.
Birinci gece ile ikinci gece kolay. Bir sus sus.
Isn't that neat? But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Birinci gece ile ikinci gece kolay. Üçüncü gece orta seviye. Dördüncü gece
Heck, we should be paying them to guard you.
biraz fazla zor.
Now, that being said, no new system is without its kinks.
Ama beşinci gece anlatılacak şekil değil yani.
You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week, but complained about conditions.
Ben bir kulaklık takayım arkadaşlar. Tamam tamam anladık tabii efendim.
We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Mainly, he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Gel takmayayım. Boşver.
Now, from what we know, that Should be impossible. That restaurant should be the safest place on earth.
Telefonum Redmi Note 9.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Pardon, Note 9 diyorum. Redmi 9C. Vallahi dediklerine göre telefon yani 9C, daha doğrusu Redmi'lerin C serileri
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
o kadar iyi değilmiş. O kadar biliyorum yani.
So our temporary solution is this.
Ah boynum.
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Birinci gece saat 2'ye kadar kimse gelmiyordu diye hatırlıyorum.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
İkinci gecede Foxy kafasına göre geliyordu, kafasına göre gelmiyordu.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Üçüncü gece zaten Allah ne verdiyse. Selamünaleyküm ölüm.
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Aha saat 2.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit.
Toy Bonnie çıkıyordu ilk başta. Yanlış hatırlamıyorsam. Endoskeleton.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Ha bu arada belki çoğularınız da sorabilirsiniz.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Sen Türk müsün yoksa yabancı mısın?
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Ben Türk'üm. Yaşadığım yerde Elazığ.
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Ben Türkiye'nin sınırını bile görmedim.
You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Depremde Kahramanmaraş'a ve deprem olan her yere geçmiş diliyorum.
So don't worry about the place going dark.
Allah ölülere rahmet, hastalara şifa versin.
Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Amin. Oyuna başlayalım.
Keep the music box wound up.
Oo, Toy Chica çıktı.
Piece of cake.
Toy Chica değiş.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Toy Chica nerede lan? Aa, Toy Chica burada. Toy Chica'nın tipe bak. Toy Freddy? Heh. Toy Chica. Birinci gece kolay zaten. Ana. Ha o. Toy Chica sol vent'te. Hoş geldin. Tipe bak ya. Yalnız Toy Chica ventlere gelince gagası kayboluyor. Fark etmiş misiniz? Sesim değişik. Hastayım çünkü. Geberiyorum. <laughs> Ya ben şu müzik olayından gıcık alıyorum ya. Aa. Nerede? Ah, kamera yapışmış. Toy Chica hala gözükürde yok. Gözükürde. Neredesin lan? Aa. Toy Bonnie, Toy Bonnie diyorum. Toy Freddy şeyin yanında. Balon boyun olduğu odaya geliyor.
Toy Bonnie keyfi keyfine geliyor. Yani bir gözleri değişen Toy Chica yani. 3 tane animatronik var. Yani yeni olan 3 tane animatronik var. Bir göz rengi değişen Toy Chica. O da ayrı bir konu. Konular bitmiyor.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Konuşmuyor kimse. Toy Bonnie nerede?
Değil mi?
Toy Bonnie. Toy Bonnie nerede? Toy Bonnie.
Herhalde hemen sağ.
Toy Bonnie, Toy Bonnie.
Valla şu an yok.
Aha Toy Bonnie geldi. Toy Bonnie geldi. Hadi Toy Bonnie çık, çık git. Çık git Allah'ını seversen. Allah belanı. Puppet. Uh-oh. Freddy geldi. Bak. Konuşmasından kusura bakmayın. Öldük mü? Abi niye gitmiyor lan bu? Öldük. Siktir git lan. Ananı nasıl? Kurtulduk. Yaşıyoruz. Oğlum adam ağzımın dibine geldi lan. İlk defa ağzımın dibine geldi. O kadar Five Nights at Freddy'siz oynuyorum. Toy Freddy ilk defa ağzımın dibine geldi. Hadi. <clears throat> Anam telefonla konuşuyor. Annem, biz yeni taşındığımız için annem eski komşusuyla konuşuyor. Dert yanıyor. Toy Freddy sen ne ara geliyorsun buraya? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet.